Buyur abi.
Canım, baban evde mi?
Ben çıkarken evdeydi abi.
Tamam canım, dikkatli sür. Zam yapmakta haklıyım abi. 10 milyar ev mi kaldı? Bulmuşlar böyle evi, ses çıkarmadan oturuyorlar.
Aa, buyur Sezgin, hayırdır?
Ablacığım iyi günler. Haydar abi evdeyse onunla konuşmam gereken bir konu var da.
Tamam Sezgin, bekle. Hemen çağırıyorum.
Ucuz oturuyorlar, ucuz.
Haydar, ev sahibi gelmiş. Kapıda seni bekliyor.
Beni niye bekliyormuş? Hayırdır?
Ne bileyim, seninle görüşecekmiş. İnşallah evimi boşaltayım demez bu kış günü.
Diyemez. Kapı gibi sözleşmem var elinde. O işler öyle kolay değil.
Tamam tamam, adamı bekletme. Git bir konuş da içim rahatlasın.
Tamam tamam, sen bana bırak. Buyur Sezgin. Hayırdır?
Abi, evin kirası için gelmiştim de.
E tamam, dün attım ya. Hesabına geçmemiş mi yoksa?
Ha yo yo, geldi. Geldiği gibi gitti bile.
E daha ne var? Helal hoş olsun. Güle güle ye.
Sağ ol sağ ol abim benim de. Ben de sana kiraya yapacağım zamla alakalı konuşmaya geldim.
Sezgin, şaka mı yapıyorsun? Daha zam yapalı 2 ay olmadı. Ne zamından bahsediyorsun sen?
Abi asgari ücrete zam geldi. Bizim kira kuş gibi kaldı.
Kardeşim, asgari ücrete zam geldi de daha para elimize geçmedi. Ne oldu? Hem daha biz sözleşme yapalı ne kadar oldu ki?
Vallahi abi işine geliyorsa ya zammı kabul edersin ya da evi boşaltırsın, ben babamın evinden çıkar kendi evime gelir otururum.
Vay be. Şu ev kiri para için girdiğin triplere bak. Yakışıyor mu senin gibi delikanlıya? Kaç yıldır kiracınızım. Bir güne bir gün paranızı aksattım mı?
Yo, Allah için bu zamana kadar bir şeyinizi görmedim. Ama tribe falan da girmiyorum. Abimsin. Ben de namazında niyazında bir insanım. Kendi malımı koruyup kollamak suç mu?
Dünya malı Allah ile aranda bir perdedir. Unutma. Neyse boş ver. Senin aklındaki fiyat ne?
Abi 10'du, 12 yapalım diyorum. Ne sen incin ne de ben incineyim.
12 ya. Yine %20 koymuşsun. Ben bunu bir düşünüp sana öyle döneyim.
Tamam abi, ben de ona göre hesabıma kitabıma bakayım.
Şu dünya malına tamah ettiğiniz kadar keşke insanlık yapmaya çalışsanız.
Hayat şeytan. Şimdi bu olacak iş mi ya?
Ne oldu kanka, bisiklete bir şey mi oldu?
Bisikletin zinciri koptu. Şimdi kim bilir kaç lira?
Senin lastikler de iyice kabaklaşmış. Sen bunu sat, en iyisi yeni bir bisiklet al.
O kadar parayı nereden bulayım? Bu bisikleti bile zor aldı babam bana. Yeni bisikleti hiç almaz.
O zaman bu bisikleti tamir ettirmen gerekiyor, yoksa çöp olur.
Dur bakalım. Ben eve gideyim babamla konuşayım. Bakayım ne diyecek.
Bu akşam maça gelmeyi unutma. Büyük maç, baklavasına.
Bakalım babam izin verirse neden gelmeyeyim?
Oğlum sen de amma babacısın ha. Ne var bu kadar korkacak? Allah Allah.
Korkmaymış. Ben babama neden saygısızlık yapayım? Senin gibi soytara mıyım?
Bu ne kızım, ne yapıyorsun sen? Sonunda o saçlarını yakacaksın ya.
Ne yapayım anne? Bir düzleştirici alamıyorsunuz. Sürekli Gizem abladan istemekten de artık isteyecek yüzüm kalmadı.
Yapmayı ver kızım sen de. Gayet saçların böyle güzel. Neyi var senin saçlarının?
Sana göre güzel canım anneciğim benim. Masraf olmasın da ne olursa olsun.
Kızım, sizin iyiliğiniz için diyorum. Arasan o saçı bulabilir misin?
Söyle şu babama, dedemle konuşsun da ya arsayı ya hisseyi versin artık. Varlık içinde yokluk çekiyoruz ya.
Konuşacağım konuşacağım kızım. Dün de babaannenle halanı rüyamda gördüm. İnşallah bunlar başımıza bir iş açmaz bizim.
Konuş anneciğim konuş. Biz de rahat edelim artık.
Dur dur sen. Ben gidiyorum şimdi onun yanına. Bir anını bulayım konuşacağım, merak etme sen.
Ah annem ah. Senin yerinde başka bir kadın olsa babamı parmağında oynatır. Ama sen...
Babam beni dinlemez ki. Oğlum, o ellerinin yağı ne öyle senin? Kapının kulpunu öyle mi tuttun?
Anne bisikletin zinciri koptu. Babamla konuşup para istemem lazım.
Ben kapı diyorum, sen zincir diyorsun. Hem babanın canı sıkkın, ev sahibi geldi, kiraya zam yaptı.
Ne olacak? Benim bisikletim çöp mü olacak?
Sen hele bir içeri geç, adam akıllı ellerini yıka, sonra içeri geçer, babanla konuşursun.
Tamam anne tamam. Sen babamla konuşup ikna edersin değil mi?
Tamam tamam, bakarız. Geç hadi. Şu kapıların yağına bak. Öldürecek bu çocuklar beni arkadaş.
Baba bisikletin zinciri koptu. Bir de lastik kabaklaştı. Hem yeni zincir hem de yeni lastik almamız lazım.
Oğlum, bu bisiklete yaptığımız kaçıncı masraf? Bir lastik, bir zincir. Kim bilir kaç para. Ben yoldan mı topluyorum parayı?
Baba benim de tek eğlencem o bisiklet. O olmasa ne yaparım ben?
Bahaneye bak. Ders çalış, kitap oku, bilgisayara bak. Hem bisiklet şu dönemde tehlikeli. Yolda motoru var, arabası var.
Baba hep aynı şeyleri söylüyorsunuz. Artık sıkıldım. Ben büyüdüm. Kendimi koruyabilirim herhalde.
Büyüdün ha?
Büyümüş olsaydın para için babanın gönlünü kırmazdın.
E ne yapacağız baba? Yaptırmayacak mıyız?
Yaptıramayacağız oğlum. Şu an bir lastik ve zincirin fiyatı ne kadardır? Söylesene bana.
600 lira falan baba.
Az mı oğlum? Ayakkabın yırtıldı yırtılacak. Üstünde doğru düzgün giyeceğin bir şeyin yok. Sen bisikletin derdine düşmüşsün.
Tamam baba, dediğin gibi olsun. Para olunca yaptırırsın ama değil mi?
Yaptıracağım oğlum, yaptıracağım.
Canım, bu babanlar senin oğlanı ne zaman verecekler acaba?
Verirler canım. Acelesi ne? Aç değiliz, açıkta değiliz.
Aç mı değiliz? Varlık içinde yokluk yaşıyoruz. Konuş ailenle, bizim oğlanı bir zahmet versinler.
Dur be kadın. Zaten canım sıkkın. Dün rüyanda mı gördün?
Görüyorum tabii. Hem de her gün. Anam ve bacın olacak kadın her gün bana nispet yapıyorlar.
Kalbini karartma. Kendi kendine kuruyorsun. Şu düşüncene baksana. Ne kadar ayıp.
Niye? Ama onlar sürekli benim arkamdan gıybet yapıyorlar.
Bilip bilmeden konuşma. Sen de böyle düşününce onlardan bir farkın kalmıyor ki.
Kalıyor ya da kalmıyor. Konuş babanla. Sağken bizim oğlanı bize versin. Sonra kardeşlerinle kötü oluruz.
Saçmalama. Dünya malı için kimseyle kötü olmam ben. Hele kardeşlerimle asla.
Sen olmazsın da ya kardeşlerin? Ne demişler? Dünyada mal, ahirette iman.
Dünya yurdu olmayanın yurdu, malı olmayanın malıdır. Ve ancak aklı olmayan onun için mal yer, biriktirir. Onunla anlayışı kıt olanlar sevinir. Bak bir dostum vardı. Adı Aysu. Kankam. Kocasını hapse atmışlar.
Aa, niye?
Onca parayı nereden buldu? Ortaya çıkmış. Herif çalıştığı depodan mal çalıp satıyormuş.
O gün de içime bir şeyler doğmuştu gibi sanki. Söylemiştim de Aysu'ya bir şeyler.
O ne yaptı?
Ay kız sana ne diyecektim? Bu hafta hamama gidiyoruz. Sen de gelsene.
Ne hamamından bahsediyorsun Aysu? Benim bakkala gidecek param bile yok.
Vallahi biz gideceğiz kızlarla. İstedim ki sen de gelesin ama sen de hep parasızlıktan bahsediyorsun.
Ne yapayım canım? Tek maaş giriyor eve. Senin kocan bu kadar nasıl kazanıyor? Hiç anlam veremiyorum.
Kızım benim kocam akıllı adam. E sen de evde boş duracağına çalış.
Canım, boş durduğumu kim söylüyor? Çocukların okulu, yemek, bütün ev bana bakıyor. Ben çalışırsam benim çocuklarıma kim bakar?
Koca kızım var. O yapsın işleri.
Onun kendine hayrı yok. Bana mı iş yapacak? Allah'ını seversen.
Parasızlık dedin de senin kayınbaban dünya zengini adam. El atmıyor mu size?
Yok canım, nerede? O anca biriktirsin. Sanki öbür tarafa götürecek.
Nefret ederim böyle paraya tamah eden insanlardan. Bak Allah'a şükür takıp takıştırıyorum. Yiyorum içiyorum. Herkes de benim dostum.
Ah Aysucuğum ah. Dünya malı eldeyken hep düşmanlar dost olur. Elde bir şey kalmayınca dost bile düşman olur.
Neyse ben kalkayım.
Sen boş ver onu. Sözüm sana. Ben de senin zengin babam var diye ona kanıp aldım seni.
Kadın, yine ayarını kaçırıyorsun ağzının. Neredeyse fakir olduğunu bilsem seninle evlenmezdim diyeceksin.
Yok yok, ben öyle şey der miyim? Tövbe haşa.
Yürü hadi yürü sabah sabah. Bir yandan ev sahibi, bir yandan sen. Ulan 5 kuruşluk keyfimiz vardı, içine ettiniz be.
Tamam canım tamam. Sinirlenme sen. Konuşacaksın değil mi babanla?
Bakacağız canım, bakacağız. Bir ağzını arayacağım. Sen yeter ki beni rahat bırak.
Helal kocacığım. Şimdi ben sana orta şekerli bir kahve yapıp getireyim.
Şimdi inatlaşıp konuşmayacağım desem evde kavga gürültü kopacak. Hiç gerek yok.
Anne, abim niye gelmiş?
Babandan arsa işini konuşmaya gelmiş.
Ya anne ayıp değil mi? Babam ölmeden abim mal derdine düşmüş.
Onun karısı fena karısı. Ev almak için arsayı sattırmak istiyor.
Allah'ını seversen o arsa kime yetecek? Orada benim de payım var anne.
Dur kızım, senin evin var. Abin kirada.
Hı, kiradaymış. Vallahi açarım davayı, alırım hakkımı.
Ayıp kızım, biz ölmeden daha mal davası görüyorsunuz.
Kusura bakma anne, ben değil, gelmiş oğlun konuşuyor içeride.
Sus sus, halası kılıklı.
Baba, şu arsa işi için ne düşünüyorsun sen?
Ne düşüneceğim oğlum?
Baba, ev kirama yine zam geldi. Bizim o arsayı satıp benim bir ev almam lazım.
Daha ben ölmeden mal davasına mı düştün?
Ne alakası var baba? Allah sana uzun ömürler versin. Ama evde eşimle sürekli tartışıyorum. Varlık içinde yokluk çekiyoruz diyor. Biraz da haklı.
Orası benim güvencem. Hayatta satmam.
Baba güvence filan. Ayıp ediyorsun. Sanki biz seni alıp kapıya mı atacağız?
Ayıbım ayıbım var. Satmıyorum. Size hesap mı vereceğim?
Baba, yuvam yıkılacak diyorum. Sen bana ne diyorsun? Ne var arsayı satsan malın mı azalacak? Öbür tarafa mı götüreceksin? Yazık değil mi bana?
Benden beraber mı kazandınız? Bırakmıyorsunuz evimde huzurlu bir oturayım.
Ben gidiyorum baba. Gel otur. Yerin geniş olsun.
Abla ne oldu bu eniştemin arsa işleri?
Yok kardeşim, enişten konuşmaya gitti. Daha bir haber yok. Arıyorum, telefonlarımı da açmıyor nedense.
Kesin o adam yine yok çekmiştir.
Ben de öyle tahmin ediyorum. Malına gılgıt adam.
Başkası olsa çoluğum çocuğum yokluk çekmesin diye boğazında kısar. Bu ise...
Sorma sorma. Bugün de kavga gürültü gönderdim onu evden.
Aha geldi sanırım seninki.
Babam geldi be.
Hadi hayırlısı. İnşallah güzel haberlerle gelmiştir.
Oo, hoş geldin kayınço. Döndün mü memleketten?
Döndük enişte. Hem sana fasulye de getirdim. Erzincan fasulyesi.
Ne kadarmış kilosu?
150 TL enişte. Parasının hakkını veriyor. Suya koyar koymaz pişiyor.
150 TL mi? Vallahi kayınço paramız yok. Yoksa senden alırdım bir 3-5 kilo.
Aa, olur mu enişte? Senden para soran mı oldu? Olunca verirsin. Hem senin yemediğin fasulyeyi ona buna nasıl satayım ben? Önce can, sonra canan.
Allah razı olsun kayınço. Allah razı olsun.
İsmail amca ne yapıyor? Maşallah sizden genç duruyor.
Vallahi öyle. Adam bizden dinç duruyor.
Ne yaptın canım arsa işini? Konuşabildin mi? Satacak mı baban?
Konuştum da ama pek oralı değil. Satacak gibi durmuyor.
Ne yapacağız Haydar? Bu kira artışlarına nasıl yetecek bizim gücümüz?
Hakikaten enişte, sizin ev sahibi de iyice artırmış kirayı.
Sorma kayınço. Ben de ona sebep yüzümü karartıp babama kadar gittim ama babam da diyor ki benle beraber mi kazandın ki sat diyorsun.
Enişte haklı adam tabii bir yerde.
Sen ne dedin canım öyle deyince?
Ne dediysem dedim. Kâr etmedi. Uzatmaya gerek yok.
Bu kadar basit yani ha? Yok mu açacağımız bir dava falan?
Çocuk çocuk konuşma. Ne davası ne mahkemesi ya.
Abla bu tarz miras işleri vefat olmadan olmaz. Ya da ne bileyim bunama falan olacak ki anca miras versinler.
E ne yapacağız böyle? Kıt kanat geçinmeye devam mı edeceğiz?
Ben eniştemin yerinde olsam babamın ayaklarına kapanırdım. Yalvar yakarır, koparırdım bir şeyler.
Orada dur kayınço. Karşındaki babam da olsa eyvallahım olmaz. Ne demiş Nesimi? Bir acayip derde düştüm. Herkes gider kârına. Bugün buldum, bugün yerim. Hak kerimdir yarına. Zerrece tamahım yoktur şu dünyanın varına. Rızkımı veren hüdadır. Kula minnet eylemem.
Ben kalkayım. Daha fasulye bırakacağım yerler var.
Tamam ablacığım, ben seni uğurlayayım.
Bu para ne kadar kötü bir şey. Merdi namerde muhtaç eder duruma getirmiş.
Kızım, dayının yanına neden gelmedin sen?
Sıkılıyorum anne onun ticaret işlerinden. Fasulye de fasulye.
Ne yapsın kızım? O da ekmeğinin peşinde.
İnsan ablasını parayla fasulye mi satar ya? Bir de yağlayıp bağlıyor sanki hiç fasulye yememişiz gibi.
Sus! Dayın için öyle şeyler konuşma.
Sen de şu kardeşin yere göğüs sığdıramıyorsun. Babam ne yapmış, konuşmuş mu dedemle?
Olumsuz anneciğim. Deden yine tavır yapmış.
Ya arkadaş biz bir türlü bu fakirlikten kurtulamayacağız mı ya?
Sabır kızım sabır. Ne demişler? Sabreden derviş muradına ermiş.
Bence muradına eremeden gebermiş. Of ya.
Doğru konuş kızım, doğru konuş. Şimdi yiyeceksin ağzının üstüne bir tane.
He, o da olsun. Dayak da olsun. Tam kül kedisi Cinderella.
Cinderella'nın babası yok. Bak senin aslan gibi baban var arkanda.
Allah başımızdan eksik etmesin anneciğim.
Amin kızım amin. Hadi ben babanla ilgileneyim, sen de bulaşıkları yıka çocuğum.
Tamam anneciğim, sen de canını sıkma, sonra görüşürüz.
Sevgili kız baksana.
Geliyorum İsmail.
Ağrıyor anne, sen ona bak ona. Dediğim gibi muz yedir, patates haşla, bir şey kalmaz zaten. Hadi görüşürüz.
Ne oldu canım?
Annemi aradım da eve geldim diye. O da ben çıktıktan sonra babam kötüleşmiş.
Neyi varmış?
Karnı ağrımış. Rengi resine solmuş diyor annem.
Onun bize karnının ağrıdığını bilmeyen var mı?
Canım komikmiş şimdi. Bahsettiğin kişi benim babam, atam. Canımı sıkma akşam akşam.
Tamam canım, sen içini ferah tut. Kime ne olmuş hem karın ağrısından?
Canım, insanoğluna hastalık denen şey atla gelir, yayan gider.
Yine kafamı karıştırmaya başladın. Atmış, yayaymış.
İyi düşün anlarsın canım. Ben oradayken babam iyiydi. Acaba yediği bir şey mi dokundu?
Yağlı eti fazla kaçırmıştır canım, bir şey olmaz inşallah.
İnşallah canım. Ne de olsa anama yoldaş, bize gölge. Bir şey olursa kahrolurum.
Üzülme canım, üzülme. Yarın işe gideceksin. Şu üstünü başını çıkar da birazcık dinlen.
İyi olur canım, iyi olur. Sağlık ne önemli şey. Değil mi canım?
Tabii canım. Ben senin aşortmenlerini getireyim hemen.
Canım, bir de çay koy Allah'ını seversen. Ne oldu ki?
Vallahi abi işine gelirse.
Vay be. Şu el kiri için girdiğin triplere bak. El kiri para için değil.
Abi 10'du 12 yapalım diyorum. Ne sen inci ne ben incini.
Allah da. Gayet yok olsa. Olmadı çok şey.
Haydar evi için gelmiştir. Ay
Sen eğilmiş konuşuyordun Yaprak.
İnşallah evi boşalt demez kış günü.
Diyemez. Kapı gibi sözleşmem var benim. Nereymiş o? Nereye demez.
Çıkar falan demez kış günü.
Dur adam çekmeye başladı. Dur Yaprak.
Tamam canım. Git, adam kapıda bekliyor. Konuş gel bir an önce, içim rahatlasın.
Bana doğru.
Ayak şeytan. Olacak iş mi de bu? Ayak şeytan. Bu olacak iş mi şimdi ya? Ayak şeytan. Bu şimdi olacak iş mi ya? Bisikletin zinciri koptu. Bisikletin zinciri koptu. Şimdi kim bilir kaç TL? Bisikletin zinciri koptu. Zincir patladı. Kim bilir şimdi... Ya. Bisikletin zinciri patladı. Şimdi gir. Bisikletin zinciri patladı. Şimdi kaç bilir kaç lira?
Anne, abim niye gelmiş? Anne, abim niye? Anne, abim niye gelmiş? Abim?
Ne?
Konuşsana anne.
Babanla arsa işini konuş.
Ayıp değil mi? Babam ölmeden
Onun karısı fena. Ev alacağım diye.
Motor.
Onun karısı fena. Arsayı ev almak için. Onun karısı fena. Arsayı satmak için. Onun karısı fena. Karısı arsayı
Anne, o arsa kime yetecek? Benim de payım var. Anne, o arsa kime yetecek? Benim de payım var orada. Abi.
Ne?
Anne, o arsa kime yetecek? Benim de payım var orada. O arsa kime yetecek? Orada benim de payım var. Allah'ını seversen o arsa kime yetecek? O arsa kime yetecek? Benim de orada payım var. O arsa kime yetecek? Allah'ını seversen. Orada benim de payım var. Allah'ını seversen o tarla kime yetecek ya?
Motor.
Allah'ını seversen o tarla kime yetecek? Allah'ını seversen o arsada benim de payım var. Kime yetecek? Allah'ını seversen o arsa kime yetecek? Benim de orada payım var.
Dur kızım, abin kirada.
Hı, kiradaymış. Vallahi alırım payımı. Abim kiradaymış. Vallahi alırım hakkımı. Aç.
Sus sus, havası kılıklı.
Baba. Su.
Ya gitsene baba. Anne bisikletin zinciri koptu. Ne olacak?
Sen hele bir geç içeri. Adam akıl.
Hem yolda bisiklet sürmek olmadı.
600 TL kurtarır baba herhalde ya.
Bu babanlar senin oğlana nasıl verecek acaba? Aç mı değiliz? Varlık... <laughs> Ya bana öyle aşık olur gibi bakma aşkım. Aç mı değiliz?
Ortaya çıkmış. Herif çalıştı.
Bir haber yok kardeşim. Enişten konuşuyoruz.
Başkası olsa unut.
Hadi hayırlısı. İnşallah. <laughs> Hadi.
Aa, teessüf ederim enişte. O nasıl söz? Senin yemediğin fasulyeyi ona buna ne diye satayım ben?
Ne dediysem dedim. Olmadı.
Abla bu tarz işler... Ya ablaya mı bakıyordum? Tamam. Eniştemin yerinde olsam babamın ayaklarına kapanırdım. Yalvar yakar. Mala...
Yaprak yukarıda senin...
Ne oldu canım?
İyi düşün anlarsın. Babam ben oradayken iyiydi. Ne oldu ki acaba? Kesin.
Tabii canım. Ben senin...
İnsan ablası parayla fasulye mi satar? Bir de yağlayıp bağlıyor. Çok güzel çok güzel diye.
Sen...
Olumsuz anneciğim. Deden yine her zamanki gibi tavır yapmış.
Allah başımızdan eksik etmesin anneciğim.
Hadi kızım ben babanla ilgiliyim, sen de bulaşıkları yıka. Onunla da ilgili.
Sen canlısın oğlum. Nasıl?